Değerli kardeşlerim, yani bir kimsenin, bir Müslüman kardeşimizin ölmesine kesinlikle yardımcı olmamamız gerekir. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında bir adamın ölümüne yedi kişi vesile olmuş. Hazreti Ömer radıyallahu anh o yedi kişinin de katline hüküm vermiş ve demiş ki لَوْ تَمَالَأَ عَلَيْهِ اَهْلُ صَنْعَاءَ لَقَتَلْتُهُمْ جَمِيعًا. Şayet San'a halkının hepsi efendim bir kimsenin ölümüne e, vesile olacak olsaydı onların tamamını öldürtürürdüm buyuruyor. Şimdi bizler efendim hani kısas vardır ya, kısas bir kişiye bir kişi mi yoksa bir kimsenin ölümüne vesile olan efendim on kişi varsa on kişi de öldürür mü? Evet, on kişi de öldürülür. Burada e, e tabi öldürme işini kim yapacak? Devlet yapacak. Yani yoksa sıradan efendim insanlar ben kendi işimi kendim hallederim diyecek olursa fitne meydana gelir. Burada gök ve yer ehli bir müminin kanının dökülmesine vesile olacak olsalardı لَاَكَبَّهُمُ اللّٰهُ فِي النَّارِ, Allah onları cehenneme atardı buyuruyor. Atar buyuruyor hadis-i şerifte. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.